Aydın'ın Köşk ilçesinde aynı yöne seyir halinde olan tır ile otomobilin çarpıştığı kazada iki kişi yaralandı. Kaza saat on üç sıralarında Aydın-Denizli Karayolu Yavuzköy Kavşağı yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Denizli'den İzmir'e gitmekte olan Muharrem Atak yönetimindeki otuz beş E L yüz yetmiş sekiz plakalı tır, Köşk'e bağlı Yavuzköy Kavşağı'na yaklaştığında önünde seyretmekte olan Fahrettin Öztürkmen yönetimindeki sıfır altı F bin sekiz yüz elli plakalı otomobille arkadan çarpıştı.
Ahmet! Şunu çektin mi abi?
Çarpmanın etkisiyle bir süre sürüklenen otomobil hurdaya dönerken tır ise yoldan çıkarak bariyerleri aştı. Demir bariyerleri kıran tırın dorsesi karayolunda kalırken sürücü kabini ise şarampolde asılı kaldı. Kazada otomobil sürücüsü Fahrettin ile yanında yolcu olarak bulunan Selma İnal yaralandı. Yaralılar yüz on iki acil servis ekipleri tarafından bölgedeki hastanelere sevk edildi. Şarampole düşen araçtan burnu bile kanamadan çıkan tır sürücüsü Muharrem Atak, kazanın otomobil sürücüsünün aniden önüne kırması sonucu meydana geldiğini iddia etti. Bir süre trafiğin kontrollü olarak sağlandığı Aydın-Denizli Karayolu kazaya karışan araçların çekiciyle bölgeden uzaklaştırılmasının ardından yeniden trafiğe açıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.